<laughs>
Genzime gitti.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Herkese merhabalar, hep hep merhabalar. Ben Umut Kankulan. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü bütün ama bütün çocuk menülerini aldık. Merhaba.
Merhaba.
Dünyadaki bütün çocuk menülerini aldık ve Berat Ali ile Batu'ya, yani yavrularıma, onlara deneteceğiz. Heyecanlısın Berat Ali.
Heyecanlıyım.
Oku bir şiir. <laughs> Bir şarkı söyle.
Söyleyemem onu ben. Sesim çok kötü.
Sabahlara kadar söylüyorsun ama.
Neydi bizim şarkı, oradan bir girerim ben. Heh.
Aşkımı bir sır gibi senelerce sakladım.
Sır gibi senelerdir sakladım.
Evet. Devamını bilmiyorum oğlum ben şarkının.
Ben de bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar olayımız basit. Seçin, yavaş yavaş yiyelim. Torbalarımız burada. Bak bu patlamış ha.
Tamam, ben seçiyorum anneciğim.
Oha.
Aa, patlamış. Bir saniye.
Oğlum patlamış.
Ha?
Dökülmüş, ıslanmış.
Nasıl ya?
Nazar değdi.
Eyvah eyvah.
Islanmış. Bunun içinde şey? Bunun içinde
Bir şey yok, yemiş onu. Aybars içinde niye bir şey yok lan?
<laughs> vallahi yok.
Yok lan.
Aa, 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 aa.
O, o çünkü pizzacının, onun içinde pizzası ayrı yerde. Onda içecek olması lazım sadece.
Batırdım her yerimi ya. Ha, patlamış o da.
Evet, patlamış.
Neyle başlayalım? Birer birer başlayalım.
Ben içecekle başlıyorum.
Ne o?
Bu.
Arby's. Aç bakalım.
Bu ne?
Arby's. Oha, oyuncağa bak.
Oha!
O çok güzel lan.
Güzel.
Oğlum şöyle bir şey yapalım mı?
Nasıl?
Kanala abone olanlardan ne çıkıyorsa hepsini onlara gönderelim. Ne diyorsunuz?
Tamam, bence de süper süper. Ama yorum da atsınlar.
Yorumla atın.
Yorum atın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada aşağıya yorum yapan, en iyi yorumu yapan 5 kişiye Burger King'den güzel bir menü yolluyorum.
Ve Berat Ali ödüyor. Sen yolluyorsun.
Bunu ben ödüyorum. Berat Ali de başka bir şey yapsın.
Tamam.
Oyuncakları verin siz birlikte. Oyuncakların hepsini yorum atanlara verin.
Tamam.
Bravo.
Konuştun lan videoda, bravo.
Olur.
Olur.
Dur oğlum bir tanıtalım ya.
Oğlum bir dur.
Nasıl yiyor?
Karnı aç ya. Bir saniye bekle.
Tamam, bu Arby's'in patatesleri önce bir bakalım.
Patates mi? Nasıl ya?
Nasıl?
Böyle abi. Bu böyle patates.
Asıl yemek nerede?
Ha, içinde iki tane de şey çıktı. Burgeri çıktı. Şöyle.
Hamburger ver bakayım.
Açalım mı?
Dur oğlum bir sakin ol. <laughs> Ne diyor ben diyorum.
Oğlum. Açalım şimdi.
Aç bakalım.
Aç.
Şöyle bir göstereyim.
Hı?
Bu aç içini, aç içini.
Şöyle. İçini açtım. Döner mi bu?
Ne bu?
Döner.
Yine mi döner?
Döner ben yemeyeceğim.
Yine mi döner?
<laughs> Nasıl?
<laughs> Hayır yemeyeceğim, hayır.
Berat dönerse senindir, aç.
Hadi bas ya.
Aç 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 aç.
Tamam hayır ya.
Hadi ısır onu hemen. Bravo.
Dur abi bekle. Bu da döner. Bu da hindili döner.
Hindili döner mi?
Bilmiyorum ya.
Biri et, biri tavuk olmalı.
Biri et, biri tavukmuş.
Ha.
Oğlum çocuklara böyle mi veriyorlar bunları? Güzel.
Harbiden.
Hı.
Güzel.
Hı.
Küçük Emrah gibi kaldım burada, bana kimse bir şey vermiyor.
Lan lan lan. Kıyamam. Bu Arby's'in hamburgerini ben beğendim.
Çok iyi.
Oğlum hepsini yeme. Hep diğerlerini yiyeceksin Berat Ali.
Ben çok açım.
Çok lezzetli bu arada.
Kola nasıl? Teşekkür ederim.
Bir de patatesi yorumlayalım bence.
Patates soğuk ya, beğenmedim. Ben böyle tırtıklı patates sevmiyorum. Sen seviyor musun Berat Ali?
Tırtıklı patatesler çok hoş.
Hı?
Hı.
Ama sosunu beğenmedim. Baharatlarını yani.
Çok güzel hamburger ye Berat Ali. Batu'ya baka baka ye. <laughs> Al al.
Bilmiyorum.
Bu var oğlum elimde, alsana, ne yapıyorsun?
Arby's'in ürünleri bu kadar mı?
Evet. Bu kadar.
Tamam, bunu şöyle alalım. Berat Ali doydun mu?
Doyacağım.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bütün menüleri masaya seriyoruz.
Oo, güzel.
Şu Arby's'ten çıktı. Şu neyden çıktı bilmiyorum. Aç
O
O da buradan çıktı.
abi. Ha?
burger'dan çıktı. Şimdi
Hayır, Arby's'ten çıktı da.
Bu da Arby's'ten mi çıktı?
Ha?
Arby's'ten mi çıktı o da? Şimdi burada bir menüm daha var.
Aç abi.
Aha oyuncak.
Her yer oyuncak.
Oha. Aa bakın Barbie.
Barbie.
Kız takipçilerimiz için. Barbie.
Bu ne? Canavar.
O canavar. O nasıl bir canavar? Adını bilenler yoruma yazabilir mi arkadaşlar?
Al abi.
Ghostbusters.
Berat her sabah izliyor arkadaşlar.
Aha kız çıktı.
Aa kız çok tatlı. Barbie.
Evet, eve kız geldi. <laughs> Berat öyle arkadaşın olsun mu bir senin?
Eve kız. Burada şimdi bir tane bunun patatesi ve şey çıkıyor. Çıkartalım hepsini, açın önümüze böyle. Şöyle bir bak, burger'ın bunlar. Doğru mudur? Evet, burger'ın.
Pizza var.
Açalım hemen.
Oha.
Ne? Bir daha mı oyuncak?
Şirinler.
Nereden çıktı?
KFC.
KFC'den mi çıkmış? Güzel. Kızın arkasına koyayım mı Şirin Baba'yı? Şirin Baba durmuyor.
Hepsinin oyuncaklarının önüne koyun.
Sakat Şirin Baba anasını satayım.
Hepsinin oyuncağı hepsi doğru menünün önünde olsun.
Bu ne?
Aa, burada da küçük oyuncak var.
Oha, Beyblade var lan.
Hı?
Bana bu neydi bu? Mahmut olsun bu.
Mahmut.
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 Bu Mahmut arkadaşlar. Speedy Gonzales şöyle tutalım. Durmuyor oğlum. Bir dakika.
Durur durur. Kucağına at onun. Aynen.
Öyle dursun.
Bence de harika.
Bak Beyblade var abi.
Beyblade mi var?
Oha.
Kaldı mı onlar bu devirde ya?
Oha! Bunu neyden çıktı bu Beyblade?
Şeyden çıktı. Burger'dan çıktı.
Çok iyi.
Oğlum bu oyuncak videosu oldu çocuğun videosunda. <laughs> Böyle bir koyalım. Ne bu?
Ne yapıyor?
Berat Ali gitmiyor.
Nasıl gitmiyor ha? Ha gitti öyle öyle.
Dur. Gidiyormuş. Buraya at, buraya at, buraya at.
At.
Buraya at.
At, kendinizi koruyun.
Tamam.
At, koruyun.
Bak.
At. Okey.
İyi, güzel güzel.
Vay be.
Abi cidden bunu arkadaşlara gönderelim.
Evet
Evet evet.
Gerçekten gönderelim.
arkadaşlar, bu oyuncakları almanız için aşağıya en güzel yorumları bırakın ve bu videoya like atmayı kesinlikle unutmayın.
Like.
Like çok önemli. Tamam, şimdi menüleri deneyelim.
Ben o zaman ya.
Var mı onlarda bir şey?
Yok abi.
Yok mu?
Boşalttım
Yok, hiçbir şey
Tamam,
ben.
kalmayalım.
puanlayalım.
Kaç veriyorsun?
Berat kaç veriyorsun az önce yediğin?
Arby's güzel.
Ağzını sil önce.
<laughs>
<laughs> Tükürüyor.
Tüm menüler Berat'a göre değil mi bu arada?
10 üzerinden hepsi Berat'a göre. 10 üzerinden 6 veriyorum ben.
Ben de 10 üzerinden 7 verebilirim bu arada.
Ben de 7 veriyorum.
Çok güzeldi. 7 güzeldi.
Hani çok güzel değil mi?
7.
Harbi güzeldi bu arada. Bir şey deneyelim. Burger'ın çocuk menüsü arkadaşlar. Şöyle gösterelim abi.
Bu nasıl bir şey? Al böyle.
Bu arada ben Burger King'de çalışmıştım, harbiden de böyle yapıyoruz. İçinde ketçap ve sadece köfte.
Dur bakayım mı? Tadı nasıl acaba?
Ben...
Al ye. Sonra yine mi kalmadı? <laughs>
Hadi bana ver de artık, ben de bir deneyeyim ya.
Aa.
Hepsini bitirdi arkadaşlar.
Nasıl? Al sen devam et.
Ben devam ediyorum.
Sen onu ye.
Direkt puanlayalım.
4 veriyorum ben.
3 veriyorum.
3.
Hakkı budur yani bence.
Hı.
O zaman şimdi Mac'inkine geçelim.
Mac'e geçelim abi.
Hadi Mac burada, Mac burada. Arkadaşlar Mac'in çocuk menüsünden ayranı da çıkıyor, patatesi. Oyuncağı da orada zaten.
Çocuklara genelde kola böyle asit ürünler vermemeye çalışıyorlar.
Evet.
Hı hı.
Evet, böyle Mac'in içinden ki burgerde de yine aynı ama bunda ketçap yok bu sefer. Sadece köfte var.
Bölüşelim bu sefer.
Aynen.
Ya da sen ye ya sadece, ama puan vermemiz gerekiyor.
Şunu sen al. Yok yok, puan vermemiz lazım. Berat al, bu da senin hakkın çocuğum.
Tamam.
Evet hadi bakalım.
Nasıl? Bir tad alamadım.
Tadı yok.
Artık hiçbir şeyin tadı yok. Eski günlerdeki gibi değil hiçbir şey.
Öyle.
Anlat. Ekonomi anlat. <laughs> Kaç?
Ben buna 10 üzerinden 4 veriyorum. Eşit olsun.
Ben de 10 üzerinden 3 veriyorum.
Ben de 3 veriyorum.
Bu neyin patatesi lan?
Çok sade. O mu?
Hı.
Mac'in patatesi. Aç ağzını. Geliyor çocuğum, aç. Elini çek.
Bak.
Ah.
Nasıl patates?
Kötü.
Ben de tadayım.
Soğan birazcık soğumuş.
Bence patates güzel.
KFC.
Aha, KFC'ye mi geçiyoruz?
Bence ona geçelim. Gel abi.
Hadi KFC'ye geçelim.
Bu ne?
Aha, kanat. KFC'nin çocuk menüsünde düşüyor.
Ayırıyoruz ama. Sen dur. Sen olaylara karışma benim. <laughs>
Şunu önümden at abi şunu.
Şu şekilde gözüküyor.
Abi çok güzel gözüküyor ya.
Keyifli.
Hadi bakalım bir tadalım.
Herkese bir tane aldık.
Aha güzel.
Tavuk. Protein. Tam sana hiç yemek vermiyormuşuz gibi niye davranıyorsun?
<laughs> Aç bırakmışız sanki.
Nasıl lan? Güzel.
Ben beğendim.
Güzel.
Hı.
Benim bunlar yorumum. Puanım, özür diliyorum.
5.
Benim 6. Ben beğendim.
Benim 5.
Ben de 6 veriyorum.
Abi bu ne? Bunlar kolaları karıştırdık bu. Birazcık kola içmem lazım.
Bak
Olduğu için güzel değil bu arada.
şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Kola yok.
Nasıl yok?
Ice tea bunların hepsi. Çocuk menülerinde.
Öyle mi?
Evet.
Kolayı bir geldi bana.
Bu kola.
Hadi ya. <laughs> Yanlış bilgi. <laughs> Sallıyordum ne güzel. Niye bozuyorsun?
Hepsini farklı farklı aldım ya.
Aybars bizi konuşamadım. Aybars bizim karnımızı doyurduğun için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
<laughs>
Teşekkürler.
Hasan Can. Doğru mu dedim? İşte bu. Aa şimdi bir dakika, tamam bir patatesleri bırakalım. Bak bu çok önemli.
Ne o?
Ne?
Çünkü bu diğer menüler gibi değil.
Pizza.
Bugüne kadar gördüğünüz bütün çocuk menülerini unutun.
Nasıl değil oğlum?
Bu pizza çocuk menüsü.
Evet.
Aha.
Oo.
Hadi herkes şimdi şuradan artık
Kapak için ısırmıştık arkadaşlar. <laughs> Sen ısırdığımı yana.
herkes bir dilim alsın buradan. Aynen, sen onu ye.
Biz en güzel dilimleri biz yiyeceğiz artık.
Evet.
Pizza özlemişim.
Birbirimize yedirelim. Gel şöyle.
Al. Sen de bana yedir.
<laughs>
Gene kendi yiyor. <laughs> Alıyor alıyor veriyor. Güzel. Keşke biraz daha sıcak olsaydı.
Ben beğendim.
Ne bu? Subaru ne?
Subaru.
Subaru var araba. Nasıl bir ya?
Güzel.
Bir sosla çocuklara bu soslardan veriyorlar mı lan?
Çocuklar böyle soslar yiyebiliyor mu bu arada? Mayonez. Bu ne? Bu da ketçap.
Bak Popeyes'in bunlar var mesela.
Aa, bunlar ne?
Çıtır tavuk değil mi bu?
Güzel.
Bence de güzel.
Evet, pizzanın puanını. Tatları karıştırmadan pizzanın puanını alalım.
6. 6.
5.
Ben 7 veriyorum, gerçekten harika. Efsane.
Yani her şeyi beğeniyorsun lan.
Adem Usta'nın ellerine sağlık.
Adem Usta'nın ellerine sağlık.
Adem Aga.
Teşekkürler.
Merhaba.
Teşekkürler.
<laughs> Daha yiyecek bir şey var mı lan?
Şimdi var, patatesleri yorumlamak istiyorum. Helal. Helal helal helal.
<laughs>
Şimdi son olarak içecekleri ve patatesleri yorumlayalım bence.
Tamam.
Şimdi zaten hepsinin üstünde markası yazıyor. Şimdi patates dediğiniz şey hepsinde aynı ama baharatlaması gerçekten bence çok fark ediyor. Hadi bakalım. Ne içiyorsun sen? O ne? Arkadaşlar biz zaten bu arada aynı evde yaşıyoruz.
Sarı su. Sarı su.
Sarı su. Aynı evde yaşadığımız için evet yiyebiliyoruz aynı ağızda.
O yüzden yiyoruz.
Şimdi Mac'in patatesini deneyelim.
Oha, su mu koymuşlar?
Değil.
Gazoz olabilir.
Gazoz olabilir mi?
Gazoz.
Ver bakayım.
Gazoz, gazoz.
Gazoz mu? Ben ılık gazoz içemem.
Oh.
Bana dokunuyor.
Bütün hepsinin patatesini puanlayalım.
Tamam hadi patatesleri puanlayayım. Ben Popeyes'inkinden yiyorum.
Ver abi.
Ya sen de ye.
Ben karıştırdım şimdi KFC ile Popeyes'in.
Hı.
5. Ben 5 veriyorum. Sen canım.
Şimdi Burger'inki var. Ben 7 veriyorum patatese. Popeyes'in patatesini beğendim.
Ben de 5 verdim.
Hadi bakalım alın. Burger King'in şu anda patateslerini yiyoruz arkadaşlar.
Ver abi.
O efsane patateslerden.
Güzel. Sadece birazcık soğuk ya.
Hı.
Başka bir olay yok. Patates. Patates seviyor musun?
Sevmem.
Ne seversin?
Buna da 7 veriyorum.
Kaç veriyorsun?
7.
6 veriyorum. En çok hangi yemeği seversin Berat Ali?
Döner.
Berat Ali, küçük su birikintisine ne denir?
Ne denir?
Sucuk denir.
Sucuk.
Sucuk küçük ya, sucuk.
Ne kadar kötü espri yapabilirsin?
Yapmam.
Arkadaşlar Berat Ali'ye söyleyebileceğim güzel espriler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Tek tek kalpleyeceğim. Hadi şimdi Mac'in patatesini deniyoruz.
Ver abi.
Al bakalım.
Bence güzel. Ben patatesi çok seviyorum ama ya.
Ben de çok seviyorum. Hepsi de aynı bu arada. 7 veriyorum.
Şeyi soralım ya arkadaşlar, siz bu yediğimiz menülerin içerisinden en çok hangisini seviyorsunuz?
Hangisini? Evet.
Yorum olarak yazın, ona göre söyleyin, size hediye menü göndereceğiz. Yapacağız bu işi ve sen ödüyorsun.
Evet.
Abi ben ödeyeceğim.
Hı?
Ben de 5 tane gönderiyorum.
Başka ne kaldı?
Bu arada KFC'nin patatesi kaldı son olarak.
Oyuncaklar.
Bunu da deneyelim artık.
Ver abi.
Al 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 al.
Hı?
Zaten ilk o şu arkadaşlar Arby's'in patatesini ilkten denemiştik.
Ben tırtıklı patates sevmiyorum.
Şimdi ben bu içeceği bir denemek istiyorum.
Dene bakalım. Biraz daha patates.
Bunu siz denediniz mi bu arada?
Yerine gazoz su değil mi? Gazoz.
Ben gazoz içemem bu arada da.
Nasıl içemezsin?
Nasıl?
<laughs> İyi misin? Gerizekalı.
Genzime gitti.
Gel gel iyisin. Ne yaptın lan? Yerlere yapmadın değil mi bir şey?
Yok torbaya.
Devam o zaman, yerlerde bir şey yok. Nasıl? Oğlum o kadar mı kötü? Ama bunu içtin zaten.
Abi çok kötü ya. Direkt genzime gidiyor. Ben içemiyorum öyle şeyler. Bana direkt dokunuyor bu arada ya.
Vallahi bana hiçbiri dokunmuyor. Berat Ali karnım doydu. Sadece o sosu yesene sen.
Hı?
<laughs> Pizzayı beğendin herhalde.
Yo açım ben o yüzden.
Ben de açım abi.
Şimdi bir şey sormak istiyorum.
Hı.
En çok beğendiğiniz çocuk menüsü hangisi? Hadi bakalım.
Bence tavuklu olan bayağı iyiydi ya.
Harbi seni seviyor.
Arby's de en iyisi. O biraz daha sıcak olsaydı mük olurdu, mük.
Bence de Arby's en iyisiydi abi. Ama diğerleri de güzeldi bence.
Ya ben en çok bunları seviyorum kanka, beğendim. Baksana. Mani mani.
Bu arada pizza menüsünü de beğendim. Oyuncaklar zaten süper.
Bence de öyle.
Bu oyuncakları sizlere yolluyoruz arkadaşlar.
Aynen, ben bunlarla birazcık kaç gün geçiririm. Bunlar benim arkadaşlarım. Berat Ali. Kim bu biliyor musun?
Çok güzel. Güçlü şirin.
Mahmut ulan bu.
O Mahmut şu.
Mahmut oğlum mu?
Nasıl? Ha, bu muydu Mahmut?
Yok lan.
Yok, buydu Mahmut.
Baksanıza oğlum, ağırlığı falan da çok güzel böyle ha.
Mahmut buydu. Bu çok tatlı.
Güzel gözüküyor. Bu şu şirin ve şunu çok sevdim. Bunların bir tanesini kendime ayırabilir miyim peki?
Hayır, hepsini takipçilerimize gönderelim bence.
Tamam, okey. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ tarafa ve sol tarafa videolar bırakıyoruz. Onları izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bye.
<laughs> Sapık gibi gözüküyor. Sadece yiyor. <laughs>